Annem. Alo?
Zain, sen iyisin öyle değil mi? Evden sakın dışarı çıkma, olur mu? Orada durum gerçekten çok kötü.
Ee, da, tamam anne. E, evden çıkmam ben, merak etme sen.
Zain, neden nefes nefesesin hayatım? Neredesin sen? Dışarıda değil mi?
Hayır, evdeyim anne. Ben iyiyim, merak etme. Sadar Pazarı ne tarafta?
Sen iyi misin? İsyancılarla boğuştuğumuzu görmüyor musun? Çekilin!
Sadar Pazarı Caddesi'ne gitmem gerek.
Şehirde sokağa çıkma yasağı var. Sen Sadar Pazarı Caddesi'nden bahsediyorsun.
Karım kayıp diyorum memur bey. Beni anlamıyor musun? Bir komiser beni Sadar Pazarı yolundan aradı. Karımın telefonuyla bisikletini bulduğunu söyledi. Oraya nasıl gideceğimi söyle bana.
खुद उसको ढूंढ के पहचानेंगे हम एक पल में आंखें भी मूंद के।
Buraya birkaç barikat daha yerleştirin. Trafiği alternatif güzergahlara yönlendirin. Burayı boşaltmak zorundayız. Caddeyi araç trafiğine kapatıyoruz.
Komiserim.
Anladın mı?
Rahatsız ettiyse kusura bakmayın lütfen. Başından beri planın bu olduğunu biliyordum. Kızı alacak ve birlikte kayıplara karışacaklardı. Ne oldu sana? Başın dertte gibi sanki. Evet. Son görüşmemizin üzerinden çok uzun zaman geçti.
O sen misin? Beni Alya'nın telefondan arayan sen miydin?
Evet, o bendim. İnkar edecek halim yok. Bak. Ben polisim evlat. Söz ağzımdan bir kere çıkar.
Alya. Alya nerede?
Söylemek zor. Şehirde durum gerçekten çok vahim. Ne biliyor musun? Şehirde olaylar ilk burada başladı. Şu an senin durduğun yerde. Bisikleti de orada. Yerde duruyor. Bir de az ötede bir kadın sandaleti vardı. Telefonda yanındaydı. Burada yirmi yirmi beş kadar yaralı vardı. İkisi de kadın cesedi.
Memur Mizra. Onu yaralıların yanına götür. Birini teşhis etmesi gerek. Gidin, dinle. Ölen iki kadına da bakman gerekebilir.
Başkaları var mı?
Evet, iki kişi daha.
Alya! Alya!
Zain neredesin söylesene.
Ali beni çok iyi dinle. Ne pahasına olursa olsun Ali'yi bulmalıyız. Anladın mı?
Zain bir şey mi oldu yoksa bir haber mi aldın?
Alya'nın bisikletini buldum, parçalanmıştı. Polis Alya'nın telefonundan arayıp haber verdi.
Ne? E, o, o, o halde...
Ona bir şey olmadı. Anlıyor musun? Ona bir şey olmadı. Ne pahasına olursa olsun onu bulacağım.
Merak etme seninleyiz Zain. Onu birlikte arayacağız. Her şey yoluna girecek Zain. Müsterih olmaya çalış.
Alya!
Beintehaa.
Karını seviyor musun? Seviyor musun? Yarın ne olacağını bilemezsin Zain. Hayat herkese ikinci şans vermez. Git söyle o zaman. Söyle o zaman. Onu sevdiğini söyle. Sevdiğini söyle.
Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
जब भी लाएगी जिंदगी खुद उसको ढूंढ के, पहचानेंगे हम एक पल में आंखें भी मूंद के।
जहाँ कोई रंजिश ना हो, जहाँ की बंदिश ना हो, होगा इश्क।
Daha önce söyleyemedin mi? O zaman evden gitmezdim.
Sen daha önce söylemedin mi? Ben de Bhopal'e dönmene izin vermezdim.
Bunu defalarca söylemek istedim. Yüzlerce, binlerce defa. Ama her defasında araya bir şey girdi. Sana itiraf etmemi engelledi.
Ben söylemiştim ama. Seni seviyorum Alya. Alya Bhatt.
Beni değil, Alya Bhatt'ı sevdiğini söylemiştin.
<laughs> Hadi ama. Lütfen kimse uykusunda ne dediğini bilmez. Hem bunu o soğuk hava deposunda da söylemiştim. Seni seviyorum Alya.
Bu durumda bile Alya Bhatt'ı düşünüyorsun.
Bunda benim suçum yok. Alya Bhatt'ı sürekli kendine karıştırıyorsan bu senin hatan.
Yani daha önce bana söyledin mi?
Hayır. Hayatımda onlarca Alya var benim.
<laughs> Daha bir Alya ile başa çıkamıyorsun. Üç Alya daha olsa kesin kafayı yerdin. Üzgünüm.
Ben de.
Bundan sonra seni hiç üzmeyeceğim Zain.
Ben de bundan sonra seni hiç kızdırmayacağım.
Bağırmak da yok ama.
Bağırmak da yok.
Ben de seni kızdırmayacağım, gıcık etmeye çalışmayacağım.
Ha, gerçekten mi? Ben etmeni isterim ama.
Gerçekten mi? <laughs> O halde yarından itibaren yapmaya başlarım. Beşte yedi arası, tamam mı?
Söz mü? Gidelim artık.
Gidelim.
Dayı, hala çabuk gelin. Alya ve Zain döndü, eve döndüler.
Aa, ne? Sahi mi? Neredeler? Aha, çok şükür.
Dayı.
Öyle mi? Neredeler?
Çok şükür.
Ah, çok şükür.
Canım, iyisin değil mi?
Sizi çok merak ettim.
Ah canım benim. Oğlum, iyisin değil mi?
Alya sen iyi misin kızım? İyisin değil mi?
Anne, merak edecek bir şey yok. İkimiz de iyiyiz.
Bugün Miraç kandili kızım. Ben iyi olduklarından emindim zaten. Ama ne diye öyle habersiz çekip gittin? Niçin kimseye bir şey söylemedin? Ya kötü bir şey olsaydı? İkiniz de annenizi hiç düşünmüyorsunuz.
Halacığım, bence bunu kader istedi. Böyle olması gerekiyormuş.
Ne demek bu?
Birbirimize olan sevgimizi dile getirdik. Yani demek istiyorum ki e, Alya'yı ararken serseme dönmüştüm. Kendimde değildim ve e,
Her ne olduysa artık iyi olmuş. Bhopal bunu hep yapar zaten. En kötü zamanda bile sevdiklerinizin değerini anlamanızı sağlar.
İçeri girelim artık. Çocuklar uzun zamandan beri ayakta.
Gidelim.
Haklısın, hadi.
izninizle.